Merhaba güzel insanlar bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm 4'ün 3. sezonun 3. hafta görevlerini yapacağız videoya geçmeden önce kanal abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Rakip oyuncuları ve karakterleri açığa çıkart görevini nasıl hızlı bir şekilde yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu görevi yapabilmek için kapışma takımına girdim. Buradan geliştirmelerimizi açıyoruz gördüğünüz gibi bu geliştirmeyi seçtiğimiz anda bize işaret fişeği de veriyor. Arkadaşlar bu itemi sandıklardan da çıkartabilirsiniz. Ben hızlı bir şekilde şansa da geliştirmelerden çıkarttım. Hadi rakiplerimizi tarayalım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar görev hızlı bir şekilde bitirdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün haftanın görevlerini bitirdik. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.